Çorum'a atanan Vali Zülkif Dağlı, istihdam, sanayi ve O S B alanındaki sözünü tuttuğunu belirterek, Samsun'dan misyonunu yerine getirerek ayrıldığını söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son valililer kararnamesiyle Çorum'a vali olarak atanan Vali Zülkif Dağlı için Samsun Valiliği binası önünde uğurlama töreni yapıldı. Valilik personelleri ve şehrin bürokratlarının katıldığı törende konuşan Vali Dağlı, Samsun'daki misyonunu tamamladığını ve bundan sonra görev alacağı her ilde Samsun'un savunucusu olmaya devam edeceğini ifade etti.
Tam üç yıl iki ay önce yine buraya geldiğimizde ve bu e, nezih e, arkadaşlarımız burada bizi karşıladığında şu sözü söylemiştik. Samsun'da bir numaralı misyonum istihdam, sanayi ve organize sanayi bölgeleri olacak demiştik. Ve Allah'a şükür bu misyonumu yerine getirdiğimi düşünüyorum. Bu kamuoyunun takdirine sunuyorum. Samsunları çok seviyoruz. Beraber güzel şeyler yaptık. Samsunların desteği olmasaydı bunları yapmamız mümkün değildi. Teknofest'i yaptık. Pandemi dönemini en az sıkıntılı bir şekilde atlatmak için gayret ettik. Yine e, Samsun'umuzda eserler bırakmak üzere, özellikle istihdam ve sanayiye dönük eserler bırakmak üzere e, tüm Samsunlularla birlikte, hep birlikte el ele vermek suretiyle çalıştık. Ben buradaki tüm çalışma arkadaşlarımıza, siyasi partilerimize, yerel yönetimlerimize, yine sivil toplum kuruluşlarımıza ve özellikle siz basın temsilcilerine çok teşekkür ediyorum. Samsun'u hiçbir zaman unutmayacağız. Samsun'u seviyoruz. Samsun'un gittiğimiz bundan sonraki her ilde, her görevde, hangi görev olursa olsun Samsun'un yine fahri olarak savunucusu olmaya devam edeceğiz. Ve bu manada e, Samsun'a tekrar Allah'a ısmarladık diyorum. Samsunlulara kalın sağlıcakla diyorum. Allah'tan sağlıklar diliyorum. Çorum'da da aynı minvalde devam edeceğiz inşallah. Sanayi, istihdam, organize sanayi ve savunma sanayi özellikle.
Ersin abi.